Ali Bey.
O zaman burada bir terslik var.
Benzerinin aynısı yaşanmıştı. Bana futbol şubeyi ver dedi. Ali Bey çıktı. Hayır öyle bir şey demedim dedi. Ben yani son dönemlerde gördüğüm en garip seçim. Bak ben böyle bir seçim görmedim. Muhalefetin duruşu, iktidarın duruşu, Fenerbahçe kongre üyeleri. Herhalde en net olan Fenerbahçe taraftarıyla Fenerbahçe kongre üyeleri.
Evet, ne istediklerini az buçuk biliyor herkes.
Ne istediklerini biliyorlar veya işte aynı çizgide ilerliyorlar.
Evet.
Ya o yüzden çok garip bir konu. Bu arada bir hatırlatmamız olacak. Daldık gittik konuya. Yani tabii ki birazdan devamını da konuşacağız. Saadettin Bey'in de açıklamaları, onları da konuşacağız ama transfer döneminin artık son günündeyiz. Çok güzel yayınlar yaptık. Ekstra bir hatırlatmamız daha olacak. Bugün de kontratı bitireceğiz ve yarından itibaren yepyeni programlarla devam edeceğiz. Hatırlatmamız, öncelikle sponsorumuz Little Caesar'a teşekkür edelim. Mini Boy Pizza atıştırmalıklarla ister parkta, ister maç başında, ister de sahilde diyoruz. Sucuklu, etli, sebzeli, peynirli ve barbekü soslu tavuklu 5 farklı çeşidiyle Sezar Puf sizlerle. Çünkü artık yazın puf noktası diyorduk. Sadece yaz değil, sonbaharında puf noktası Sezar'da olacak. Yaz modunu artık kapatıyoruz. Puf noktası da bellidir diyoruz. Sezar. Şimdi çok kısa bir ara veriyoruz. Sonrasında programımız kaldığımız yerden devam edecek. Sponsorumuz Little Caesar'a bir kez daha teşekkür ediyoruz ve geri dönüyoruz tekrar açıklamalara. Şimdi bugün Ali Bey'in açıklamaları bu şekildeydi. Sizler de fikirlerinizi, yorumlarınızı veya onun dışında söylemek istediğiniz şeyleri ister süper chat ister normal chatte bize gönderebilirsiniz. Bugün Fenerbahçeli İş Adamları Derneği'nin arka arkaya iki adayı ağırladığı Dalyan'da etkinlikler var. Saadettin Bey ve Hakan Bey arka arkaya konuşacaklar. Hatta Saadettin Bey'in devam ediyor açıklamaları da. Şöyle bir ifade kullanmış. Hemen onu söyleyeyim ben sizlere. Bazıları ortamı germek istese de bunlarla beslenseler de bu kendi camiamızda maalesef çok var. Biz buna müsaade etmeyeceğiz diyor Saadettin Bey. Yiğidi öldür hakkını yeme. Ali Bey son derece etik ve adil rekabete uyan bir şekilde davranıyor. Aziz Bey defterleri açamadı biliyorsunuz. Ali Bey bize defterleri açtı ve çok şeffaf davrandı demiş. SMS konusunda destek istediler. Fenerbahçe TV'ye çıkma konusunda onay istediler. Hepsine anında olumlu cevap geldi diyor Saadettin Bey.